Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, burada uzatmaları göstereceğim hocam size. Şöyle takas diyelim ilk başta tane tane göstereceğim, göstereceğim hocam. Nasıl yapılacağını da göstereceğim. Şuradan uzatma fişine tıklıyoruz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi benim iki tane oynatmadığım oyuncu var. Santi Cazorla ile e, Meunier hocam. Şöyle Santi Cazorla ile diğer arkadaşa tıkladım. Ve gördüğünüz gibi şöyle alalım paketimize. Yani on K uzatma fişimiz oldu. Buradan arkadaşlar uzatmalara tıklıyorum. Yani tane tane göstereceğim. Nasıl yapılacağını da gösteriyorum. Belki bilmeyen arkadaşlar, oyuna yeni başlayan arkadaşlar da vardır. Ama arkadaşlar oynatmadığınız oyuncuyu yaparsanız daha iyi olur. Yani yedeğe falan yanlışlıkla altmış da olabilirsiniz. Zaten oynattığınız oyuncuyu yapamıyorsunuz da. Olur mu olur. Neyse şöyle bakalım. Şuradan bir ilk başta bir ücretsiz açalım. Her gün de bu ücretsiz açmayı unutmayın. Satılabilir veriyor bu arada. Şöyle aldık köhleri. Devam ediyoruz. Şuradan bu arada arkadaşlar beş yüz cevherimiz varmış. Şu iki tanesini de deneyeceğim. Buradan da arkadaşlar bazen yani yüksek reyting de atabiliyor. Yani takipçilerin arasında da altmışlığı da var. Yani takipçilerin söylediğine göre. Yani yüz dokuzluk bile altmışlığı var hocam. Belki sizin şansınıza da atabilir. Devam ediyoruz. Aynen öyle, gördüğünüz gibi yüz üçlük attı. Yani iki yüz elli cevhere bence hiçbir şey. Şöyle bakıyorum ve arkadaşlar işte geldik. Bu arkadaşlar haftada sadece bir kere yapabiliyorsunuz. Perşembe günü yenileniyor. Şöyle on K'mızda basalım. Evet hocam. dört tane pik gelecek. İçlerinden yüz sekiz, yüz yedi, yüz yedi, yüz yedi, yüz yedi, yüz sekizli aldık. Yani gerçekten berbat attı bu arada. Yani şanssız bir açılım oldu. Yapacak da bir şey yok arkadaşlar. Şöyle onayla diyelim. Ve sonunda getirelim. Şöyle arkadaşlar ondan sonra ana sayfaya geliyoruz. Şuradan mesajlar kısmına geliyoruz. Ve şöyle tümünü topla diyelim. Buradan da tümünü toplamayı unutmayın. Şöyle basalım. yedi yüz seksen beş emmiş hocam. Yapacak bir şey yok. Kötü oldu bizim için. Arkadaşlar gördüğünüz gibi haftada bir kere yapıyorsunuz sadece. Yani on K'lık perşembe günü her perşembe de yenileniyor. Oynamadığınız oyuncuyu yanlışlıkla yüksek reytingde oynadığınız oyuncuyu yani basmayın. Başka da anlatacağım bu kadar arkadaşlar. Video izlediyseniz kanalıma abone olup video beğeni atmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler.